Kişiye özel yaklaşımlarınız nelerdir?
Şimdi lekeler gidip de ağrılar devam ettiği sürede ben bu süreçte nasıl ayağa kalkabilirim, nasıl toparlayabilirim, kendime nasıl iyi gelebilirim?
Hangi terapi yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz ruh ve beden terapisti Hümeyra Doğrucan. Hoş geldiniz Hümeyra Hanım.
Hoş buldum.
Bu işe nasıl başladınız? Ruh ve beden terapisine nasıl ilgi duymaya başladınız?
Açıkçası öncelikle kendi bir hastalık ve duygu geçmişim oldu.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok yoğun bir hastalığı bir anda atlattım ve 30'lu yaşların henüz çok başındaydı ve bu bende hem bedensel bir engele sebebiyet vermişti o süreçte ve bedende bazı lekeler oluşturmuştu.
Hı hı.
Vaskülit ve iltihaplı romatizma bir aradaydı. İltihaplı romatizma görünmeyen bir hastalık fakat vaskülit görünen bir hastalık.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bunun tedavisine başladığımızda, kortizonlu bir tedaviye başladığımızda lekeler gitti. Hiç görünen bir şey olmadı fakat ağrılar hala devam ediyordu. İnsanlara ifade ederken görünen bir şeyi çok rahatlıkla sunabilirsiniz. Evet, burada bir darbe var, bir morluk var ve burada bir rahatsızlık var dediğinizde insanlar wow, burada bir hastalık var diyebilir.
Tabii ki. Evet.
Fakat eğer ki ciğerde bir hastalık varsa bunu insanlara ifade etmekte o kadar zorlanırız ki tarif dahi edemeyiz.
Görülmeyen bir şey.
Bu defa söylemler hep boşa gider. Şimdi lekeler gidip de ağrılar devam ettiği sürede ben bu süreçte nasıl ayağa kalkabilirim, nasıl toparlayabilirim, kendime nasıl iyi gelebilirim, nedenleri, nasılları, sonuçları derken daha sonrasında bu şekilde kupa terapisiyle karşılaştım ve ilgimi çekti. Evet dedim, olabilir. Hani ilaçlarla, tıpla beraber alternatif olarak nasıl bana iyi gelebilirle beraber devam eden süreçte kendim iyileştim. Bedensel olarak iyileştiğimi hissettim ama duygu olarak iyileştim. Duygu beni ayağa kaldırdığında dedim ki ben kalkabiliyorsam diğer insanlar, diğer kadınlar neden kalkmasın?
Hı hı.
Nasıl kalkabilir? Neden kalkması gerekiyor? Kim kaldırabilir?
Hı hı.
Bunların sonuçları sebebiyle de kalkmaları gerekiyor çünkü hayat kaliteleri yükselmesi gerekiyor.
Buraya yöneldiniz.
Nasıl kalkacaklar? Bir insan yardım etmesi gerekiyor.
Öğrenmeleri gerekiyor.
Görmeleri gerekiyor, bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yapabilir miyim? Yapabilirim sonucunda.
Anladım. Bu süreçte de siz devreye girdiniz.
Evet.
Hümeyra Hanım tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz hizmetler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Hangi terapi yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Kupa terapisiyle beraber hirudoterapi, duygu terapisi, regresyon, aile terapisi, aile dizimi terapisi daha doğrusu. Bunlarla beraber de bedensel, zihinsel bir arınma kupa terapisiyle bütünleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Anladım.
Peki seanslarınız nasıl gerçekleşiyor? Kişiye özel yaklaşımlarınız nelerdir?
Şimdi kişiye özel yaklaşımım zaten çok steril ortam olması en öncelik ve özel bir ortam olması. Bu özel ortamı da insanın kendi manevi alanında, kendi rahat, konforlu alanında en rahat hissedeceği şekilde olduğunda bu benim için hem çok keyifli bir alan oluyor hem de manevi alanını da temizlediğimiz için, çünkü dışarıdan biz bir enerji getiriyoruz eve.
Hı hı.
Nazar getiriyoruz, insanların lafını getiriyoruz ya da iş ortamındaki dopingi getiriyoruz.
Hı hı.
Bunların hepsi evde bir enerjiye sebebiyet veriyor. Bu manevi alanın da temizlenmesi için sterilizasyonla beraber özel alanın tamamen korunması ve oradaki manevi havanın ve enerjinin temizlenmesi olarak.
Değiştirilmesi, temizlenmesi.
Anladım. Peki sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran en belirgin özellikler nelerdir?
Şimdi çok kişiye özel çalışıyorum. Kişiye özel olduğunda göz teması kurabiliyoruz. Göz teması ile beraber diyalog kurabiliyoruz ve insanlar iyileşmek için sadece organının iyileşmesini istemiyor, duygusunun da iyileşmesini istiyor. Bu duygu iyileşimi çok zor, çok güç ama bunu ortaya çıkartıp yüzleştiğindeki hafiflemeyle beraber gözlerindeki enerji değiştiğinde ve rahatladığında karşı tarafın da enerjisi bana geçiyor. Ve kendi alanımda zaten kendimi en iyi şekilde yaptığım işi sunuyorum ve sunduğumda da insanlara bu tamamen geçiyor. Çünkü insanların hepsi bir enerji kanalı. Her insan bir kar tanesi gibi farklı bir enerji yayar. Özge Hanım çok başka bir alemdedir. Cömertliğiyle çok ön plandadır. Ben çok başka bir alemdeyimdir. Farklı bir yönüm vardır. Ve bunların hepsi birleşir. Bu birleşkeyi öncelik olarak sunup o insanın ihtiyacına karşılık, ona yönelik neyse durum hareket ederiz, konuşuruz, sohbet ederiz.
Anladım.
Bu da iyi gelir.
Anladım.
Terapilerin ruhsal ve bedensel faydaları hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi terapilerin ruhsal ve bedensel aslında çok birbirinden bağımsız gibi görünen duygu terapisi, regresyon, yani geçmiş travmalar, çok geçmiş travma dediğimiz ruhun üflendiği andan itibaren olan, aile dizimi atalarımızdan gelen, yedi cet önceden gelen dediğimiz ve yedi cet sonraya bırakacağımız bir alan.
Hı hı.
Kupa terapisi bambaşka bir alem ama kupa terapisinde bir beden arınması da olduğu için ve orada da bir manevi alana girdiğimiz için bunların hepsi çok başka bir alem gibi görünse de bunları tek kanalda birleştirerek tedavi.
Aslında siz birkaç şeyi bir araya getiriyorsunuz ve böylece fayda almasını sağlıyorsunuz danışanlarınızın.
Evet, sentezliyorum. Evet, evet. Yani çünkü tek başına bedenin iyileşmesi ya da tek başına ruhun ya da duygunun iyileşmesi yeterli kalmayabiliyor.
Bütünsel bakıyorsunuz, anlıyorum.
Bütünsel, evet.
Anladım. Hümeyra Hanım, bu alanda en büyük zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Terapist olarak insanların hayatlarına nasıl dokunuyorsunuz?
Nasıl başa çıkıyorum? Şimdi kupa terapisinde dediğim gibi çok manevi bir alana giriyoruz. Oradaki ben bir enerji veriyorum ve yaptığım işe %100 inanıyorum ve güveniyorum. Güvendiğim alanda da aslında havaya, boşluğa bir enerji bırakıyoruz. Ve karşı taraf da bir enerji bırakıyor. Ama oradaki manevi alandan dolayı eğer ki karşındaki kişide çok yüksek bir ağırlık, bir manevi hava varsa onun sirayet etmesi oluyor.
Yani bu anlamda her iki tarafın da inanması lazım.
Evet, yani
Yani
Hı hı.
ben %100 inanıyorum.
inanmadan olmaz. Karşı taraf da inanması lazım.
Karşımdaki inanan insan da ne kadar yükselirse o boşlukta enerjiler birleşiyor ve en iyi seviyeye çıkıyor.
Hı hı.
Anladım.
Yani yüzdesel olarak oranı yükselttiğim için de terapi sonrası sonuçlarımız çok iyi oluyor.
Anladım.
Beden ve zihin arasındaki bağlantıyı nasıl tanımlıyorsunuz?
Beden ile zihin arasında şimdi zihni birçok filozoflar, alimler bilinçaltı ya da bilinç olarak değerlendiriyor. Beden zaten gördüğümüz ve görmediğimiz organların sistemi ama organları bilinçaltımız çok iyi yönlendirebiliyor. Yani biz hep biliyoruz ki keder olduğunda ciğerlere vuruyor, üzüntü olduğunda mideyi vuruyor, panik atakta göğüs kafesi darlaşıyor.
Katılıyorum.
Ama insan kendini iyi hissetmesi gerektiği dönemde de bilinçaltı diyor ki ya sen bir travma yaşadın, bu travmayı henüz atlatamadın, atlatamadığın bir travmanın mutluluğunu yaşamazsın diyerek bazı noktada kilitleyebiliyor.
Hı hı. Bilinçaltı biraz bizi bloke ediyor genelde, değil mi?
Bloke ediyor, evet, ve tamamen bırakıyor. Burada bilinçaltının devreye girdiği noktada bedenle birleştirip hem zihni açıp hem ruhu açıp hem de bedeni açtığımızda bütünsel bir yaklaşım oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve iyileşme, hayat kalitesi yükseliyor.
Anladım Hümeyra Hanım. Terapiler sırasında karşılaştığınız duygusal ya da fiziksel değişimlere nasıl yaklaşılır ve onlara nasıl yardımcı olursunuz?
Dediğim gibi göz teması kurmayı, sohbet etmeyi çok seviyorum. Zaten iletişim kurduğumuz anda, o niyete girdiğimiz anda da çok farklı insanlarla karşılaşabiliyoruz. 5 senedir ben bu mesleği yapıyorum.
Anladım.
5 senedir birçok alemden insanla karşılaştığım için bu travmaları yaşadığımızda bazen ağlaması gerekebiliyor.
Hı hı.
Uzun süreler, 15 dakika, 20 dakika, belki 45 dakika onu ağlaması için bırakıyorum. Ya da çok gülme isteği var, o gülme isteğini ya da çok üzüntüsü var, o kederini paylaşıyoruz.
Hı hı. Dışa vurması.
Sadece evet, onu aktarması için elimizden geleni yapıyorum. Elimden geleni yaptıktan sonra zaten orada rahatlamış bir beden oluyor ve ruh oluyor.
Anladım. Anladım.
Şimdi burada hazır kameralarımız varken günümüzde stres, anksiyete çok ciddi bir şekilde artış gösteriyor ve herkes bu kaygı bozukluğundan çok şikayet ediyor.
Böyle bunları çabucak rahatlatacak, böyle hızlı birkaç tüyonuz var mı? Şöyle hemen seyircilerimize burada söyleyebileceğimiz çok bir panik anında ya da bir stres anında.
Öncelikle bir nefes terapisi, gözlerinizi kapatıp meridyen terapide noktalar vardır. Yani tedavi tek yönlü değildir ve meridyen terapiyi takip ettiğinizde depresyon bölgesi, panik atak bölgesi, çakraların olduğu bölge, çakra noktalarına nefeslerini yükselttikleri anda ve oraya doldurdukları anda zaten kendi alanlarını açıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nasıl bir nefes terapisi gibi bir şey yani? Böyle bir hemen bir göstersek bir şey. <laughs> Hemen şu an yapabilecek mesela derin nefes alıp ağızdan üflemek gibi bir şey mi?
Evet, yani çok basit ve çok hızlı bir kaynak vereceğim. Gözünüzü kapatıp buradaki eğer ki istemedikleri alandaysa alandan kendilerini çıkarttıkları anda ve nefesi
Başka bir yerde hayal etmek mi kendimizi?
derin nefes alıp ciğerlerini alıp ayaktan yukarıya doğru bilince getirdiklerinde ve bütün bedeni nefesle doldurduklarında o ortamdan zaten akıyorsunuz. Ve olduğunuz ortama olmak istediğiniz ortama gidiyorsunuz.
Anladım.
Olmak istediğiniz ortamda sizi mutlu eden en iyi noktada, en iyi anda kalabiliyorsunuz.
Anladım.
2 dakika.
2 dakika zihnimizi böyle programlayacağız yani.
Evet. 2 dakika kaldığınızda ondan sonra zaten çok iyi hissettiğinizi fark
Anladım.
Pozitife dönecek.
edeceksiniz.
Peki Hümeyra Hanım, son olarak gelecekteki hedefleriniz nelerdir? Terapist olarak kariyeriniz hayatınızda nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Şimdi dediğim gibi birçok enerji kanalı ile alakalı işte çalışıyorum. Ve hepsinin bütün olduğunu inanıyorum. Bedenin, ruhun, bilinçaltının. Bunların hepsini birleştirip dünya çapında insanların duyacağı, yani dünyada evet şu anda yani birçok yerden gelen insanlarla karşılaşıyorum, çalışıyorum. Ama birçok ülkede ismim duyulacak
İnşallah.
İnşallah.
ve bir marka olacağım.
İnşallah. Belki kendi tekniğinizi tamamen yaratıp bir
İnşallah, inşallah.
Evet,
sizin tekniğiniz olan bir şey başarırsınız.
zaten şu şekilde şu anda tamamen kendi tekniğimi yapıyorum. Nefes terapisiyle beraber başlayıp kupa terapisi, yağlı masaj, ondan sonra gerek varsa meridyen terapi noktalar, çünkü enerji çok farklı alanlarda birikiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani bazı insanda Özge Hanım'da kolda birikebilir, Kader Hanım'da başka bir bölgede, bacakta, ayakta birikebilir, bende elde birikebilir.
Farklı.
O noktaları bulmak önemli olan.
Hemen patentini alın siz
Anladım.
<laughs> Evet.
tekniğinizin. İyi ki geldiniz Hümeyra Hanım. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.